Bu, damla sulamanın önünü açan zeki mühendisler ve zeki mühendislik hakkında bir hikayedir. Eskiden Plastro olarak bilinirdi ve şimdi Rivulis olarak biliniyorlar. Ama aceleci davranmak istemiyorum. Her şey 1966'da hippiler ve özgür aşk zamanında Kuzey İsrail'deki bir kibutz'ta birkaç vizyoner öncü hızla büyüyen yeni bir şirket kurduğunda başladı. 70'lerde herkes disko müziğiyle dans etmekle meşgulken Plastro'daki arkadaşlarımız basınç dalgalanmalarında bile aynı miktarda su veren bir damlatıcı icat ettiler. Çiftçiler artık Plastro'nun geliştirdiği ilk Plastif PC damlatıcı sayesinde uzun çalışma aralıklarından, eğimli tarlalardan korkmuyorlardı. Ve daha sonra Plastif Süpertif'e evrildi. Bu büyük atılımın ardından Plastro ekibi minicik bir tane daha geliştirdi. Katif PC. Bir borunun içine önceden yerleştirilmiş dünyanın en küçük damlatıcısıydı. Şaşırtıcı gerçek. Katif'ten önce çiftçiler her PC damlatıcısını tarlada elle yerleştirmek zorunda kalıyorlardı. Kulağınıza tekrar gibi gelebilir ancak bir 10 yıl sonra yine dünyada başka bir ilki gerçekleştirdik. Tabii ki övünecek değiliz. Hydro PCND, dünyanın ilk sızdırmayan damla sulama borusu. 2010'da herkesin daha fazla sosyalleşmeye başladığını hatırlıyor musunuz? Evet, mühendislerimiz de öyle. Maksimum tıkanma koruması için tasarlanan ve dünyanın dört bir yanından çok fazla övgü alan D5000 PC sayesinde bizim de popülerliğimiz arttı. Ve son olarak işte 2014, yeni bir şirket adı. Rivulis. Yeni bir logo, yeni bir kartvizit ve şirketin önünde yeni bir tabela. Ama öncü ruhumuz hala bizimle. Bu hikaye devam edecek. PC damla sulama teknolojisinin ve yaşamın öncüleri. Rivulis. Beklentilerin ötesinde.